E, hayırlı günler değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. E, şimdi de sizlere e, Denizli, Denizli'de bulunan nitelikli liseleri tanıtıcı bir e, seminer vereceğim. Bu videoyu çekiyorum bunun için. E, ayrıca Denizli'de bulunan nitelikli liselerin e, iki yıl içerisinde almış olduğu taban puanlarını ve yüzdelik dilimlerini sizlerle birlikte bakıyor olacağız. Yine bir ekran paylaşımında bulunacağım ben. Şunu paylaşalım. Şimdi L G S Liselerin Tanıtımı adlı bir P D F var elimde. Şimdi bu P D F'i geçen yıl Server Hocam hazırlamıştı. Ondan aldım. Ee, sizlere yansıtıyorum. Bölüm bölüm lise türlerine göre Server Hocam bunları detaylandırdı. Fen liseleriyle başlayalım. Fen liseleri dört yıllık öğrenimden oluşmakta. Özellikle fen ve matematik alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetişmelerine kaynaklık etmekte. Fen liselerine giden öğrencilerin çoğunluğu sayısal bölümlere daha yatkın olmakta ve meslek hayatında da sayısal bölümde yer alan e, meslekleri tercih edebilmekteler. Ama şunu da belirtmek isterim, isterim ki fen liselerine giden öğrencilerden de e, T M içerisinde bulunan, yani eşit ağırlıklı ya da sözel bölümde bulunan e, meslekleri tercih eden öğrenciler de çıkabiliyor. Zaten bununla ilgili hiçbir sınırlama ya da tercih yapamama gibi bir durum söz konusu bile değil. Öğrenci hangi liseye giderse gitsin, e, üniversiteye başlamadan önce gireceği sınavın e, sonucuna göre istediği mesleği tercih etmekte özgür ve bununla ilgili sen şu lisedesin, bu bölüme gidemezsin gibi hiçbir durum söz konusu değil belirttiğim gibi. Ama yalnızca tabii ki öğrenci liseye giderken e, istemiş olduğu lise türüne göre yönlendiriliyor. Bu kapsamda da eğer öğrenci, e, örnek veriyorum, doktor olmak istiyorsa ve puanı da çok çok iyi ise fen liselerini tercih ederek istediği mesleğe bir adım daha yakınlaşmış oluyor. Bu anlamda iyi bir liseye gitmek ve lise türünü iyi seçebilmek ileriki meslek hayatı için önemli oluyor. İşte biz de bu anlamda öğrenciye gerekli bilgilendirmeyi yapmak ve yönlendirme yapmak durumundayız. Ee, gelecekte ne istediğini soruyoruz, e, velisiyle konuşuyoruz, tercih zamanı ve ona göre almış olduğu puana göre e, tercih listesini oluşturuyoruz. Fen liseleri dediğim gibi sayısal alana daha yatkın olan öğrencileri almakta, fen ve matematik alanlarında daha çok e, dersleri bulunarak eğitimine devam etmekte. Şimdi Denizli ilindeki fen liselerine baktığımızda Erbakır Fen Lisesi en e, yüksek puana sahip e, ve yüzdelik dilim olarak sıfır nokta elli yedi e, dilimde öğrenci alıyor. E, bu demek oluyor ki L G S sınav sistemine giren bir öğrenci çok çok iyi bir şekilde puan e, almalı ki fen liselerine gidebilsin. Aydın Fen Lisesi bir nokta yirmi dokuz dilimini alıyor. E, bu yüzdelik dilimine bu arada e, değerli velilerim ve sevgili öğrenciler, Sınav sonuçlarınız açıklandığınızda Türkiye geneli ve il geneli yüzdelik dilimi olarak e, bizim karşımıza sunuluyor. Biz bu sizin yüzdelik dilimlerinizi sınav sonuçlarınızda gördüğümüz için e, daha sonra tercih yaparken liselerin geçmiş dönemde almış oldukları en düşük yüzdelik dilime bakarak bu yüzdelik dilimin içerisine girip girmediğinizi değerlendirerek tercih listenizi oluşturuyoruz. Yaşar Kemal Fen Lisesi daha sonra geliyor. Üçüncü sırada iki nokta sıfır bir. Özel Gönlüm Fen Lisesi Tavas'ta dilimini görüyorsunuz. Bu arada bu dilimler iki bin yirmi yılına ait. Ben size az sonra başka bir sayfadan da iki bin yirmi bir yılına ait, yani geçen yıl almış oldukları taban puanlarını size gösteriyor olacağım. Babadağ'da Fen Lisesi var. yedi nokta sıfır dokuz dilimle almış. Çivril'de Şevki Özel Fen Lisesi dokuz nokta kırk sekiz dilimle almış. Anadolu Liseleri programlarına bakıyoruz. E, ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu eğitimi üzerine öğrenim süresi dört yıl olan yatılı veya gündüzlü olarak eğitim öğretim veren fen, matematik, edebiyat, sosyal ve yabancı dil alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirmelerine kaynaklık edecek olan liselerdir. Evet, bu liselerde de belirttiğim gibi fen, matematik ve bunun yanı sıra edebiyat, sosyal ve İngilizce alanlarında da öğrencileri e, hazırlayan, burada fen liseleri de bu dersleri veriyor. Ama ağırlık olarak e, ağırlıkla değişebiliyor lise türlerine göre. O yüzden Anadolu liselerinde de aynı zamanda edebiyat, sosyal ve yabancı dil alanlarına göre ağırlıklı dersleri de almış oluyorlar. E, Denizli'de bulunan Anadolu liselerine baktığımızda Lütfi Ege Anadolu Lisesi yüzde iki nokta yetmiş beş dilimle almış. Mustafa Kaynak Anadolu Lisesi yüzde üç nokta elli sekiz, Durmuş Ali Çoban Anadolu Lisesi dört nokta yetmiş sekiz ile almış. Bu liseler nitelikli Anadolu liseleri. Sosyal Bilimler Liselerine bakıyoruz. Sosyal Bilimler Lisesi beş yıllık öğrenim sürecine sahip ama ilk defa geçen yıl dört yıllık kısmı da açıldı. dört yıllık kısmına da belli bir sayıda öğrenci aldı. Az sonra yeni açılan kısmına göre almış olduğu taban puanı da size gösteriyor olacağım. Şimdi sosyal bilimlerin beş yıl olmasındaki amaç bir yıl e, okula başladıkları ilk yıl hazırlık görmeleri. Bu hazırlık sürecinde sadece e, İngilizce derslerini daha çok ağırlıklı görüyorlar. E, bu nedenle beş yıl olarak öğrenim görüyorlar. Okulun amaçları arasında sosyal bilimler ve edebiyat alanında ihtiyaç duyulan nitelikli bilim adamlarını yetiştirmek var. E, sosyal bilimler liseleri de ağırlık olarak sosyal bilimler ve edebiyat alanlarına yönelim sağlıyor. E, Denizli'de de İbrahim Cinkaya Sosyal Bilimler Lisesi mevcut. E, bu okulun aynı zamanda pansiyonu var. E, yüz otuz altı kontenjan almış iki bin yirmi yılında ve yedi nokta elli yedi ile kapatmış.
Anadolu İmam Hatip Liselerine bakalım hemen. Ee, Anadolu İmam Hatip Liselerinde değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, içeriğini okuyorum. dört yıl eğitim veren, yatılı gündüz olarak karma eğitim ile kız erkek İmam Hatip bölümlerinin bulunduğu kurumlardır. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyet gösterir İmam Hatip Ortaokul Liseleri. İmam Hatip Liseleri lise müfredatına ek olarak İslam dinine uygun dersler okuturlar ki zaten bizim öğrencilerimiz e, o İmam Hatip Ortaokulu olduğumuz için bu derslerin hepsine hakimler. Ve e, lise türünü seçerken, tercih yaparken İmam Hatip Liselerine giden öğrencilerimize daha sonra liseye geçtikten sonra görüşme yaptığımız öğrenciler var ve o öğrenciler İmam Hatip Ortaokulu'ndan geldikleri için bu farkı hissettiklerini, e, bu derslere çok daha hakim olduklarını ve çok daha kolaylıkla geçebildiklerini söylüyorlar. E, bu nedenle bizim okuldan mezun olarak İmam Hatip Lisesi'ne gitmek en büyük avantajları ve e, İmam Hatip Liselerinde değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, bildiğiniz bir ortam, bizim okulumuzu biliyorsunuz, öğrencilerimiz burada eğitim öğrenim görüyor ve e, mezun olan öğrencilerimiz, İmam Hatip Liselerine giden mezun öğrencilerimize görüşmeler yaptığımızda yine aynı ruhu e, gördüklerini, e, o ruhla gittiklerini ve kendilerini İmam Hatip Liselerinde kendi eviymiş gibi hissettiklerini, hiç yabancılık çekmediklerini, e, severek ve isteyerek öğrenim gördüklerini dile getirmekteler. E, fen tabii ki bu anlamda öğrencinin tercihi ve siz değerli velilerimizin tercihleri çok önemli. E, ama tabii ki İmam Hatip Ortaokulu olarak İmam Hatip Liselerine yönlendirme e, yapmamız bizim için de çok değerli. İmam Hatip Liseleri din öğretimine bağlı demiştik. Ders olarak fen dersleri, matematik, Türk Dili Edebiyatı gibi derslerin ders saatleri ve müfredatı diğer Anadolu liseleri ile aynı. Yani ana dersler dediğimiz fen, matematik, Türk Dili Edebiyatı gibi derslerin ders saatleri, bakın ders saatleri ve müfredatı Anadolu liseleri ile aynı. Sadece yani ana derslerde hiçbir farkı yok ama İngilizce, görsel sanatlar ve beden eğitimi gibi derslerde farklılıklar bulunabiliyor. Üniversitenin bütün bölümlerini öğrenci yerleştiriyor. Hiçbir şekilde e, diğer liselerden yerleştirme konusunda hiçbir farkı yok. Öğrencinin ilgi, kabiliyet ve kariyer hedeflerine göre program çeşitliliği tasarlanıyor. Fen, sosyal bilimler, yabancı diller, müzik, spor, geleneksel çağdaş görsel sanatlar, hafızlık, teknoloji proje ve programları uygulanıyor. İmam Hatip Ortaokullarının temel gayesi kendisi ve yaşadığı toplum için bilgili, kültürlü, başarılı, kendine güven, inançlı gençler yetiştirmek olarak plan, planlanıyor. Ee, bakalım hemen Denizli'de bulunan İmam Hatip liselerine.
Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Lisesi. Ee, bakın doksan kontenjanla dört yüz yedi nokta seksen üç en düşük puanla aldığı öğrencinin puanı bu arada bu o yılda. Ve en e, e, düşük, yani en sonda giren öğrencinin yüzde eklemi altı nokta elli altı. Ve Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde yüzde birlik dilime giren, yani yüzde birlik demek e, çok çok iyi bir dilim demek ve e, şöyle anlatayım. E, öğrenci Fen Lisesi'ne gidebilecek e, durumdayken Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni tercih ederek oraya yerleşmiş öğrenci demek. Yani Fen Lisesi kıvamındaki öğrencilerin birçoğu da aynı zamanda Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne yani git, gitmiş bulunmakta. Yine aynı şekilde Cedide Abalıoğlu Anadolu İmam Hatip Liselerine bakıyoruz. yüzde on iki nokta otuz beşlik dilimle e, kapatmış. Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne bakalım. on beş nokta otuz altılık bir dilimle kapatmış. Ayrıca e, geçen yıl Pamukkale Belediyesi İmam Hatip Lisesi de açıldı nitelikli lise olarak. Bu lisede e, kendi binasında öğrenime başlayamadı ama öğrenci alımı yaptı. Ve bu lisenin taban puanını da az sonra açacağım yeni bir formda göstermiş bulunacağım. İmam Hatip liseleri bu şekildeydi. E, mesleki teknik Anadolu liseleri, meslek liseleri oluyor. Meslek liseleri de e, Anadolu meslek programlarına sınavsız geçiş ve mahalli yerleştirme ile kayıt yapılabiliyor. Ayrıca Anadolu teknik programları dediğimiz e, meslek liselerinin içerisinde bulunan e, bazı teknik programlarda merkezi sınav ile yerleştirme al, e, yapılıyor. E, belli kontenjanları var merkez sınavla yerleşme yapan, e, yapan bölümlerinin ama aynı zamanda dediğim gibi sınavsız adrese dayalı ikametgahlarına göre de bu liselere başvuru yapabiliyor öğrenciler. Bu liselerde dört yıl boyunca ağırlık olarak e, ders veriyor. E, her iki programda da onuncu sınıfta mesleki alan eğitimi, on birinci ve on ikinci sınıfta meslek alanlarına bağlı olarak dal eğitimi veriliyor. Şimdi bakalım e, burada nitelikli bölümlerini görüyorsunuz. Mesela Orhan Abalıoğlu'nun nitelikli bölümü yüzde yirmi altı nokta sıfır dokuzla kapatmış. Gülay Kaynak Sarıkaya, Atatürk, Albayrak Borsa, Server Gazi, Necla Ergun, Abalıoğlu, Osman Aydın ve iş adamları e, meslek liselerini görüyorsunuz. Bu şekilde. Yetenek sınavıyla öğrenci alan liselere baktığımızda Güzel Sanatlar Lisesi var. E, güzel sanatlar alanında yeteneği olan, resim ve müzik alanında kendisini yetiştirmek isteyen öğrenciler için kurulmuş liselerdir bu liseler.
E, Hakkı Dereköylü Güzel Sanatlar Lisesi'nde müzik ve resimleri, resim bölümleri mevcuttur. Server Gazi bölgesinde. E, bu liseler kendi bünyelerinde sınav tarihlerini açıklıyorlar ve sınav tarihleri yetenek sınavı, yani yapmış oldukları sınav. Yetenek sınavlarında yüzde yetmiş e, ağırlığını alıyorlar puan hesaplanırken okula girmeleri için. Orta öğretim e, başarı puanından da yüzde otuz alarak puan üstüne göre öğrenciler sınanarak liselere kontenjana göre girme hakkı olup olmadığı ortaya çıkıyor. Spor liseleri de aynı şekilde yetenek sınavıyla alan liseler. Ee, ilk spor lisesi iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim, eğitim öğretim yılında İstanbul'da açılmış. Spor liseleri öğrenciye beden eğitimi ve spor alanında temel bilgi ve beceriler kazandırmayı amaçlayan liseler. Görüyorsunuz bu şekilde. Burada da iki bin on dokuz yılının puan dilimleri var ama ben size şimdi e, iki bin yirmi iki, yirmi bir yılındaki, yani geçen yılki taban puanları göstereceğim. Şimdi e, en yüksek puan diliminden en düşük puan dilimine göre liseler burada sıralı. Geçen yıl e, bu liselerin en yüksek yüzdelik dilimi kaç, en yüksek yüzdelik dilime sahip öğrenci kaç dilimine girmiş, en düşük kaçta kapatmış, bunları size tek tek gösteriyor olacağım. Tabii ki her yıl e, liselerin taban puanlarında e, oynamalar oluyor ama aşağı yukarı aslında her sene belli bir seviyede gidiyor. E, bu nedenle yani çok çok büyük bir farklılık e, gözetmediğimiz için e, yıllar arasında e, öğrencilere net bir şekilde şu dilimler arasında alırsanız bu liseye gidebilirsiniz diye yönlendirme yapabiliyoruz. Tabii ki kontenjanlarda değişiklikler oluyor. Özellikle iki bin yirmi bir, yani geçen yıl kontenjanlarda bir artış söz konusuydu. Bu nedenle taban puanlar, yani e, liseye en düşük puanla giren öğrencinin puanları bir önceki yıla göre, iki bin yirmi yılına göre daha e, düşük olmuş oldu. Böylece daha düşük e, puanlara kapatmış oldular iki bin yirmiye göre. Tabii ki iki bin yirmi ikide kontenjanlar nasıl olur? E, bunlar kılavuzlar yayınlanınca, açıklanınca göreceğimiz şeyler. Ama aşağı yukarı belli bu kontenjan ayarlarında otuz aşağı otuz yukarı olabiliyorlar. Ve yüzde dilimleri de çok fazla oynamamakla beraber kontenjana göre değişiklik gösterebiliyor. O günün sınav sorularının zorluğuna, kolaylığına göre değişiklik gösterebiliyor. Ama çok çok büyük dediğim gibi farklılıklar oluşmuyor. Aşağı yukarı net olduğu için biz de bu puan dilimine yüzdeli e, girerseniz bu liseye gitme olasılığınız yüksek diye öğrencilerimize rahatlıkla belirtebiliyoruz.
Şimdi sınav beş Haziran'daydı. beş Haziran'da sınava girdikten sonra Haziran'da gene sınav sonuçları açıklanıyor ve tercihler Temmuz ayında yapılıyor. Tercih listesini oluştururken geçmiş yılın yüzdelik dilimlerini gözeterek tercih listesini oluşturuyoruz. Adrese dayalı tercih yaparken de ikametgahına göre açılan okulların listesinden tercih yapıyorduk. Şimdi gelin bakalım geçen yıl iki bin yirmi bir yılında Denizli'deki nitelikli liseler hangi puanlarla almışlar? Erbakır Fen Lisesi en yüksek puana sahip, dört yüz elli dokuz nokta yetmiş sekiz ile kapatmış. Yani taban puan demek geçen yıl en düşük o liseye giren en düşük puana sahip öğrencinin puanı demek. En düşük yüzdelik de o öğrencinin yüzdelik dilimi demek. En yüksek dilim yüzde sıfır nokta sıfır bir ve yüz elli kontenjan almış. Sonra Aydın Fen Lisesi takip etmiş yüz seksen kontenjanla en düşük yüzdelik dilimlere bakıyorum. Kapattığı yani en düşük. Artık bundan aşağısında öğrenci, bu yüzdelik dilimden aşağıda öğrenci almadığı sınır olan taban yüzdelik dilimini söylüyorum. bir nokta elli yedi. Pamukkale'deki Yaşar Kımıl Fen Lisesi yüz seksen kontenjanla iki nokta kırk altı yüzdelik dilimle kapatmış. Lütfi Ege de Anadolu Lisesi daha sonra dördüncü sırada takip etmiş. Puan üstüne göre baktığımızda yüzde üç nokta doksan beşte kapatmış ve iki yüz on öğrenci almış. Merkez Efendi Mustafa Kaynak Anadolu Lisesi yine beş nokta kırk üçte kapatmış. dört yüz bir e, puan, taban puan ve iki yüz kırk öğrenci almış. Onu Durmuş Ali Çoban Anadolu Lisesi takip, takip etmiş ve yüz elli kontenjanla en düşük yüzde yedi nokta sıfır dokuz dilimle öğrenci girmiş. Tabii ki bunlar en düşük e, o okula giren öğrencinin yüzde dilimi ve puanı. Ama şunu söylemeliyim ki bu okulların içerisinde dediğim gibi yüzde örnek veriyorum. E, Mustafa Kaynak Anadolu Lisesi yüzde beş nokta kırk üçte kapatmış ama e, ağırlık olarak yüzde üçlük, yüzde dörtlük dilimdeki öğrencilerin yer aldığını söyleyebiliriz. E, İbrahim Cimkaya Sosyal Bilimler Lisesi, Durmuş Ali Çoban'dan sonra gelen lise, bakıyoruz otuz kontenjan. Bu otuz kontenjan hani az önce dedim ya, normalde beş yıllık bir e, lise. Ancak dört yıllık e, olan bölümünü de açtılar. Yani hazırlık sınıfı bulunmayan e, kısmı dört yıl e, Anadolu liseleri gibi öğrenim gören kısmı bu kısım ve otuz kişi almışlar. yedi nokta doksan beşte kapatmış bu kısmı. Sonrasında Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Lisesi geliyor. doksan kişi almış ve yüzde sekiz nokta altmış dokuzla geçen yıl kapatmış. Ee, sonrasında İbrahim Cimkaya Sosyal Bilimler Lisesi'nin hazırlık artı dört yıl olan bölümü, yani beş yıllık olan İngilizce gördükleri bir yıl, İngilizce gördükleri kısmı ise doksan kişi alarak yüzde sekiz nokta yetmiş altı ile kapatmış.
Sonrasında Ahmet Nasip Zorlu Fen Lisesi Babadağ'daki, Çivri Şevki Özel Fen Lisesi yüzdelik dilimlerini görüyorsunuz. Tavas Özel Gönlüm Fen Lisesi yüzdelik dilim. Denizli e, yüzdelik dilimini görüyorsunuz. Sonrasında Cedide Abaloğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi doksan kişi almış ve on sekiz nokta yetmiş birlik dilimle kapatmış. Ee, dediğim gibi İmam Hatip Ortaokulu olarak Cedide, Denizli Anadolu İmam Hatip ve Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Liselerine geçmiş yıllarda oldukça öğrencimiz gitmiş bulunmakta. <clears throat> Denizli Anadolu İmam Hatip Lisesi geliyor Cedide Anadolu İmam Hatip'ten sonra yine yüz yirmi kişi almış ve yirmi dört nokta sıfır yedi ile kapatmış. Size az önce belirttiğim Pamukkale'de açılan Pamukkale Belediyesi Muhammed Serter Anadolu İmam Hatip Lisesi bu ilk defa geçen yıl öğrenim için öğrenci aldı ve yeni açılan bir okul, nitelikli bir lise kategorisinde. Pamukkale Belediyesi Muhammed Serter Anadolu İmam Hatip Lisesi otuz öğrenci aldı ve yirmi altı nokta seksen sekiz en düşük yüzdelik dilimle kapattı. Daha sonra e, buraları görmeniz açısından şöyle gösteriyorum. E, meslek liselerinin Anadolu Teknik Programları, yani sınavla alan programlarının yüzdelik dilimlerini görüyorsunuz. Ve Anadolu Lis Meslek Liselerinin, bakın Gülay Kaynak, Atatürk Mesleki ve Necla Ergun'un otuzar kontenjanlık bölümlerden oluşuyor bu teknik programları. Bunların hangi program oldukları tercih zaman zaten sistemde gözüküyor ve yüzdelik dilimlerini görüyorsunuz. yüzde otuzdan başlıyor. yüzde kırk sekiz, altmış sekiz, yetmiş bir, yetmiş altı, seksen altı, doksan iki şeklinde devam ediyor. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi Denizli Lisesi, Denizli'deki nitelikli liselere e, bakmış olduk böylece. Bir de öğrencilerimizin e, çoğunun hedeflediği, yani e, hayallerinde olan e, liselerin puanlarını size göstermek istiyorum. Hemen şurada paylaşayım. E, Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde mesela hedefleyen çok öğrencimiz var. Onlara yönelik bunu göstermek istiyorum. iki bin on yediden iki bin yirmi bire, yani geçen yıla göre kadar olan yüzdelik dilimlerini görüyorsunuz. E, giderek e, en düşük puanla almış olduğu öğrencilerin dilimi ne yapmış? E, daha yükselmiş. Yani daha e, iyi seviyedeki öğrencilerle girmiş. Tabii her sene hemen hemen aynı e, benzer puanlara sahip. E, puanlar Her zaman yüzde, yani puana göre tercih yapmıyoruz. Çünkü sınavın zorluğuna ve kolaylığına göre puanlar değişebiliyor ama yüzdelik dilimler bizim için kriter oluyor tercih zamanı. Galatasaray Lisesi'ni göstermek istiyorum. Yine gördüğünüz gibi yüzde sıfır nokta sıfır beş yani dilime girmeleri gerekiyor. Bu demek oluyor ki full ya da e, en kötü bir yanlış, belki bir boş yapmaları gerek kısmını görüyoruz yani. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka seminerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.